Azerbaycan'ın Karabağ'da yaşayan Ermeniler için gönderdiği yardım tırları Ağdam'dan yola çıktı. T R T Haber muhabiri Selim Toprak ve kameraman Mustafa Tunç bölgede izlenimlerini aktaracaklar.
Dün Yevlah'ta kritik bir görüşme gerçekleşmişti. Karabağ'da yaşayan Ermenilerin temsilcilerinin bir talebi vardı. Azerbaycan çok hızlı harekete geçti. yirmi dört saat geçmeden bölgedeki sivillere hemen gördüğünüz bu yardımlar e, yollanıyor. İki tane tır e, şu anda Ağdam'dayız. İki tane tır buradan yola çıkacak ve Hankendi bölgesinde yaşayan e, sivil Ermenilere ulaşacak. Neler var hemen bakalım. E, yardım tırı içerisinde makarnalar görüyorum. E, şeker, e, yağ, çay var, e, pirinç var. Hemen hemen e, ihtiyaç duyulan bütün e, yiyecek malzemeleri yer alıyor bu paketin içerisinde. E, iki tane e, tır e, yirmi tonluk gıda malzemesi taşıyor. Bunun yanı sıra e, iki tane de kamyon e, var burada. Şu anda kameraman arkadaşım Mustafa Tunç da size gösteriyor. Onların içinde de ekmek e, yer alıyor. E, dün e, kritik bir görüşme yapılmıştı Yevlah'ta. E, Azerbaycan tarafı e, bu görüşmenin ardından daha yirmi dört saat geçmeden hemen harekete geçti. E, şu anda Ağdam'dayız. Kontrol noktasında gördüğünüz bu yardım tırları e, Ermeni sivillere ulaştırılacak Karabağ bölgesinde yaşayan. Tabii şunu da hatırlatalım, önemli. E, zira uzun süredir e, bölgedeki sözde rejim e, Azerbaycan tarafından gönderilen yardım tırlarının bölgeye ulaşmasına izin vermiyordu, kabul etmiyordu bir anlamda. E, bu sebeple de e, Ermenistan tarafı e, bölgede yaşayan e, Ermeniler sözde rejim diyelim e, ciddi bir kara propaganda içerisindeydi. İşte Azerbaycan üç gün önce gerçekleştirdiği operasyonlarla bunların da önüne geçti. Dün e, bölgede yaşayan, e, Karabağ'da yaşayan Ermeniler e, bir talepte bulundu ve Azerbaycan'da hemen bu talebi yerine getiriyor. Bölgede yaşayan siviller için e, gördüğünüz bu yardım malzemeleri hazırlandı. E, birkaç saat sonra da Hankenti'ne ulaşmış olacak.